T S K B ile ilişkimiz bin dokuz yüz yetmiş ikilere dayanıyor. Çok eski. Belki T S K B'nin en, en eski müşterilerinden bir tanesiyiz. T S K B ile çalışmaktan çok memnunuz. Dediğim gibi ta bin dokuz yüz yetmiş ikide başlayan bir ortaklık var. Daha sonra tabii onların da sermaye yapıları güçlendi. Daha büyüdüler. Biz de daha büyük bir oyuncu olduk. Büyüyerek ilişkilerimiz devam ediyor. Son olarak son yıllarda yaptığımız en güzel işlerden bir tanesi Kütahya'daki P P P hastane işi, kamu özel ortak işbirliği hastanesi işi. T S K B bize rüzgar santrali finansmanı yaptı. Hatta Türkiye'nin en büyük ilk jeotermal santrallerinden bir tanesinin finansmanının içinde bulundu. Aydın Germencik'teki. Aslında o zaman bu işe girerken büyük risk alıyorlardı. Biz de aynı şekilde. Çünkü Türkiye için çok yeni bir santral tipiydi. Az önce de dediğim gibi çözüm ortaklarıydı. Çözüm teker teker adım adım çözümleri yaparaktan bu finansmana girdiler. Ee, bildiğiniz gibi jeotermal enerji yeşil enerjidir. Ee, doğa dostu bir enerjidir. Ve Türkiye'nin ilk e, bu büyüklükteki ilk büyük jeotermal santralidir. Çok büyük bir e, finansmandı. Milyar doların üzerinde bir finansmandı. E, T S K B'de başarılan bu işin bir parçası oldu. T S K B bizim en önemli bankalarımızdan bir tanesi. T S K B'yi biz her zaman için güvenilir, yapıcı, çözüm ortağı olarak gördük. Hakikaten e, en e, problemli noktalarda çözüm alternatifleriyle gelip e, bu işleri çözmüşlerdir. yetmiş beşinci yaşlarını kutluyoruz. yetmiş, daha nice yetmiş beş yıllara diliyoruz. Ee, İnşallah dediğim gibi daha da büyürler, daha da başarılı olurlar. Ee, bu bir e, karşılıklı ilişki meselesi. Ee, İnşallah onlar da bizden memnundur. Memnun olduklarını ümit ediyorum. Çünkü çalışmaya hala devam ediyorlar. Yaklaşık elli yıldır beraber çalışıyoruz.